Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk 3 dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Arkadaşlar köye doğru gideceğiz. Balon kafa bana çok önemli bir şey söyleyecekmiş. Süleyman'la uğraşacağız arkadaşlar. Balon kafa ile değil de yani balon kafa da sinir bozucu oluyor. Ama daha da sinir bozucu biri şu anda Süleyman. O yüzden Süleyman'ı birazcık trolleyeceğiz. Şimdi yanında abi diyorum ki çok fazla bir şey yapmasın arkadaşlar. Normalde birazcık benden büyük. Bir yaş büyük de söyledi ki ben yanında abi demedim zaman niye abi demiyorsun? Sen nasıl şeysi terbiye almışsın falan filan diyor. Balon neredesin? Süleyman nerede? Önemli olan o. Süleyman. Merhaba Süleyman. Süleyman Allah'ım ölüyorum. Ölmeyeceğim ki. İzleyin izleyin. Prolar ölmez. Ölmedim. Ya var ya ölseydim Nub'un önde gideni olurdum he. Harbiden var ya ölmedim arkadaşlar. Bakın fenasal bir taktik yaptık da nereye saklandı bu çocuk? Daha demin buradaydı. Balon kafa neredesin? Neredesin? Süleyman mı oldun lan? Yo. Arkadaşlar nerede olduğunu şu an göremiyorum. O zaman evini karıştırırım ben de. Hiçbir şey yok ki zaten şey çalmıştı. Nerede bu? Allah! Balon kafa neredesin bakayım, sen burada mısın? Tövbe tövbe. Ben de dedim ki bak balon kafa böyle yapılır mı ya? Sinyal vereyim. Öyle sinyal mi verilir? Bak görmedim seni, ben dedim kapı kendiliğinden mi açılıyor ya? 3 saattir nasıl göreyim orayı? Süleyman kovanı da he oraya çıktın. Tamam şu an sakin galiba ya, bak etrafa bakıyor. Ben de korkudan buraya tırmandım. Vallahi ne korkuymuş sende. <laughs> Ben oradan buraya düşsem ölürüm he. Evet. <laughs> Mükemmel bir şey gerçekten. Gerçekten mükemmel atlayış. Vallahi sen beni neden çağırdın ve pastayı kim yedi? Bu pastayı Süleyman yemiş bu arada. Şu an bak sinirlendik. Sen yemediğine göre, ben yemediğime göre bir tadına bakayım. Yok, Süleyman yemiş. Çok sinirlendim.
Beni niye öldürüyorsun?
Elmas bıçak ne ya? Arkadaşlar beni öldürdü ya. Süleyman yemiş arkadaşlar. Ben daha yeni köye geldim. Pastamız... Ama şimdi ben yemedim ki ya. Ya Nub'un pastası da ben yemedim onu, yemedim. Bak ne oldu biliyor musun? Dur suratıma kapatma. Bak şimdi ne oldu? Sen hop bir anda girdi. <laughs> Ne oldu? Vurma vurma, bekle. Bekle. Ben yemedim bu arada. Yeni geldim. Şey yemiş. Süleyman yemiş. Haberin olsun. Orada yemiş. Elini de karnına koymuş. Nerede o? Tam karşımda duruyor şu an. Katil. Pasta katili olabilir aynen. Pasta katili ya arkadaşlar. Pastamızı izinsiz yemiş. Hemen soracağız. Bakalım nedeni neymiş. Gidelim balon kafa gel. Korkusuz olacaksın, korkusuz. Gel buraya gel Süleyman. Köylü Süleyman gel. Ne oldu? Sıkıntı mı var senin? Sen niye pastayı yedin? Oha güneşe bak. Aa dur, balon kafanın keliymiş. <laughs> Ben sizi dövmekten sıkıldım diyor. Şuna bak. Vallahi var ya Süleyman abi bak ayıp ediyor ne. Düzgün dursan sen <laughs> niye? Sen niye pastamızı yedin? Al işte daykak hak ettin. Ne var neyine geldin? Tamam işte pastamı neden yedin he? Nub almıştık onu. Bak balon kafa seni gördüğünde her zaman bunu diyor. Oha güneşe bak. Aa dur balon kafanın keleymiş diyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi balon kafanın nasıl bayıldığını izleyeceksiniz. Evet görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Süleyman abi bayıldı. Balon kafa kafa atıyor <laughs> arkadaşlar. Çok değişik bir şey. İyi oldu. Gerçekten iyi oldu ya. Ben hak ettiğini düşünüyorum. Beni niye öldürdün?
Öylesine sana ne mi? Hani bak işte bak bu çocuk trollenmek istiyor arkadaşlar. Gerçekten bak ben bunu çok fazla... Bana bak ben mi dedim keltoş diye? Hayır o söyledi ben okudum ya. Gel intikam alacağız intikam. Nerede o? Gel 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 gel. Süleyman hadi görüşürüz kardeşim. Ben sizi dövmekten sıkıldım. Aynen döver. <gasps> Balon kafa bu işe yaramıyordu. Ana adam balon kafa galiba Süleyman uzaya çıkan ilk köylü olabilir mi? Şu an Süleyman'dan kurtulduk. <laughs> Sanırım evet. Bir şey diyeceğim. Bak bir yerden köpek sesi geliyor da. Allah belamı versin Süleyman yok. Arkadaşlar kurtulduk. Bu kadar basit. Benim köpeğim sesi geliyor lan. Köpek dur. Vurma. Oh geri geldi. Adam uzaydan düştü. Nasıl geri geldi ben anlamadım. Balon kafa bak şimdi. Bu adamla tamam mı? Şöyle konuşacaksın. Böyle konuşmayacaksın işte. Kaçamazsın. Ben hızlı Süleyman, al sana elmas bu seni. Şimdi arkadaşlar bakın bu adam hiç akıllanmıyor. Balon kafa döv şunu ya. Döv şunu. Hareket edemez. Hareket edemez. Döv döv. Elmas ver. Niye ben vururum ki? Al bekle bak şimdi. Ha, ne oldu? Bayılttım yine. Aa ayağım kaydı ya diyor. Ne oldu? Bayıldın. Bana vurma bak. Ne oldu? Süleyman abi kalk kalk. Kalk kalk. <laughs> Al işte bak ama sen kaşınıyorsun. Ben sana tünel yapmadım. Sen gelip beni öldürdün. <laughs> Süleyman'ın arkasına saklan. Tamam bak tünel yok. Ben sizi dövmekten sıkıldım. Evet balon abi dövebilirsin Süleyman abi. Döv Süleyman abi. Yakala yakala şuna vur. <gasps> Ruhunu çaldı bir de. Sen var ya. Sen var ya arkadaşlar bu arada. Bana bak. Dur bekle vurma vurma bak. Dur bak patlatırım vallahi var ya. Tamam anlaştın. Ne anlaşması söyle. Ne o? Kınafet kardeşi. Tamam gel. Gel ver bana da aynısını. Satayım al işte elmasım yok ki. Tamam gel. Gel hadi kıyafet kardeşi. Arkadaşlar bugün
Kıyafet kardeşliği yapalım. Kıyafet kardeşliği.
şimdi balon kafadan satın alacağız. Benim elmaslarım vardı sanki. Al bak burada. Atıyorum bak. Aa, <laughs> bir dakika hızlı atılmıyor mu bu ya? Atılmıyormuş ya arkadaşlar. Atayım. Ver kıyafetimi hadi. Kıyafet kardeşi. Troll yok da. Nasıl seviniyor şuna bak. Tamam ama önce ne? Elması verdim işte. Yapmam gereken bir şey var. Ne? Bak işte. Öldürdü ya. Aa, bende kıyafet yok ki. Ben seni öldürebilirim. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Ne oldu? Gel hadi. Ben sana vurabilirim. Kıyafetim yok. Tamam tamam vurmayacağım gel. <laughs> Hadi. Tamam tamam gel. Gel gel kıyafet kardeşi. Bak giydim giydim. <laughs> Ya nasıl vurabiliyor ya? Öldü mü? Ölmedi arkadaşlar. Gel buraya gel. Oo öldürdüm tamam arkadaşlar. Kıyafet kardeşliği şu anda devreye girdi. Şu anda kıyafet kardeşliğindeyiz. Ha ne oldu? Biliyorsun değil mi kıyafet kardeşliği kuralları? Hatırlıyorsun değil mi? Hadi Süleyman Turay'ım. Aynen önden sen git önden. <laughs> Arkadaşlar kıyafet kardeşliğinde şöyle bir şey var. Şimdi mesela <laughs> arkasını dönerse trolleme hakkım var. Tamam mı? O yüzden ay dur nerede? Ay ödüm koptu. Tamam tamam. Ters maske köpeğin karşısında hiç elmas ver diyor. Yok onu ben bulurum. Onu ben bulurum. Sıkıntı yok, bulurum ben. Bir yerde sesi geliyor arkadaşlar. Şuraya falan saklamış olabilir. Allah! Arkadaşlar ben uzay boşluğuna doğru gidiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bizim burada ölmemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Ha, yine bayıldık yani uzaya kadar gittik ya. O troller çok tehlikeli arkadaşlar. Troller bayağı tehlikeli. Balık gel gel Süleyman'dan bir şeyler isteyelim. Gel bakalım ne diyecek. Süleyman'la uğraşacağız arkadaşlar. Süleyman abi ne haber? Elmas noob'ları gelmiş tekrar diyor bak. Abi sen niye akıllanmıyorsun ya? Keltoş Süleyman'a koş na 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 <laughs> Balon kafa.
Balon kafaya bakıp söylüyor bir de ya. Bak ne dedi biliyor musun? <laughs> Keltoş Süleyman'a koş. Na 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 na. <laughs> Ya trollenmiyor bu adam. Süleyman abi bak akıllı dursan 2 dakika. Balon kafanın keli yok. Kelin balon kafası var. <gasps> Allah! Eyvah arkadaşlar, diyor ki balon kafanın keli yok. Kelin balon kafası var. Öyle bir şey dedi vallahi. Yani balon kafa ben demedim bak. Kıyafet kardeşliği kuralımız hala geçerli. Hazırım hazırım. <laughs> Hadi başlat. Harika bir hareket yapacağım. Hadi uçur bakalım. At kafa. Ne yaptın? Sen beni uçur. Ha, uçurayım mı? Tamam dur. Uçuran çubuk. <laughs> Tamam uçurdum arkadaşlar. Galiba Süleyman abi beğenilere bakıyorum ona göre. <gasps> 18 adam ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Süleyman'ı havaya at. Yok bir dakika, kendisini havaya attı, sonrasında düşerken nasıl çok değişik bir şey. Kafasıyla kendisini yumuşattı arkadaşlar. Trollenmedi bir de ha. Aha, öleceğim. Ölmeyeceğim ki. Ben burayı böyle tutturamazsam noob'um ya. <laughs> Noob değilim. Noob değilim ki. Bana ne? <laughs> Bana ne? Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez. Hayır, yine düştüm ya. Şu yarım kalbi arkadaşlar halledeceğim. Heal boost falan filan efekti de işe yaramıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aynı da kalıyor. Canım eksilmiş ya. Canım eksilmiş. Vallahi var ya. Şimdi balon kafa ne dedi biliyor musun? Beğenilere bakacağım dedi. Eğer azsa kina vereceğiz. Arkadaşlar bu arada bir önceki bölüme çok güzel like'lar gelmiş. Git sen bak. Arkadaşlar bu arada Balon Kafa'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Ona her gün videolar geliyor. Haberiniz olsun. Bayağı şeyler yapıyoruz. Süleyman abi bakalım daha da ne diyecek. Süleyman abi bana bak. Ne diyorsun sen daha deminden beri? O kele kimlik çıkarması lazım. Ayrı bir şey bu. Ters maske bu bilgisayar çok yavaş. Kiralara zam mı yapsam diyor. Ne zamı ya? Balon Kafa çok çok değişik bir şey söyledi. Söyleyeyim mi? Bak bana kendi dedi. Yok yok. Dedi ki o kele dedi kimlik çıkartması lazım dedi. Ayrı bir şey bu dedi. Yani kelinle dalga geçti yine. Kendisine bak sen. Evet kendine bak sen. Kendine bak Süleyman. Bende en azından saç var diyor. Evet arkadaşlar gerçekten balon kafada saç var. Süleyman abi kendi kendine konuşuyor arkadaşlar. Ben birazcık dinleyeceğim ama öncelikle balon kafanın yanına doğru gidelim. Açılmış bilgisayar. Tamam sonunda be, bilgisayar ne kadar yavaş ya. Balon kafa bu pastanın üstünü yesek noob anlar mı? Anlamaz herhalde ya. Anlamaz he? Yenez ki o. Tamam o zaman niye aldın lan pasta? <laughs> Neden aldın ben anlamadım ki. Adetten he tamam adetten almış arkadaşlar. Yani hediye olsun, güç olsun, geç olsun, suç olmasın. Troll olsun demiş. Dur bir dakika <laughs> geliyorum, balon kafa bana seslendi. Geliyorum geliyorum. Bana neden abone olmamışlar? Arkadaşlar bakın ayıp ediyorsunuz yani, balon kafayı da bir abone olun. 16.00'da balon kafayı video geliyor arkadaşlar. 17.00'da da benim kanalıma geliyor. Haberiniz olsun. Hala senin geçememişsin. Geçersin be. Üzülme üzülme, bana vurma bir de. Bak hani kıyafet kardeşliği, ben de vuracağım sana. İşte iade iade vuramaz. Sana arkamı dönmeyeceğim. Sana arkamı dönmeyeceğim. Süleyman'ın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Bak bak koşuyor bir de. Süleyman abi dinleyeceğiz. Balon kafa gel gel. Süleyman abi gizli gizli dinleyelim. Ama arkadan vurmak yok. Yüz yüze bakalım. Heh, tamam. Süleyman gördü bizi. Arkadaşlar ne diyecek? Arkasına saklanıyor. Ne yaptın lan? Elmas mı çaldın? Ne aldın? Ne aldın? Söyle söyle söyle. <laughs> Göster göster. Ne aldığını göster. Cebinden aldın he? Tamam tamam çaktırma çaktırma. <laughs> Noob ya diye bir de. En geniş cebine koymuş. Evet arkadaşlar. En geniş cebine koymuş parayı bir de ya. <laughs> Balon kafa geldi çaldı gitti ya. Hırsızlık kötü bir şey. Ama bu adam da bizden çalıyor. Benim pantolonlarım hep dar. Balon kafa ben gideyim şu şeyden yiyeyim. Neydi ismi ya? Pastadan yiyeyim. Çalmasınlar diye. Bak mantıklı yani. Dar pantolon giyiyor arkadaşlar. Şimdi ben şu pastanın üstünde yiyeyim. Heh, tamam artık arkadaşlar noob bunu böyle görsün. Yani yoksa yedik diye sıkıntı olur yani, ağlar mağlar arkadaşlar. Alınmasın yani pastamı yediniz diye. Merhaba. Aa, ödümü koparttın. Arkadan saldırmak ha? Balon kafa ne dedi duydun mu? Balon kafa güneşe çıkmasın kafası parlıyor. Sen hiç akıllanmazsın değil mi? Süleyman sen hiç akıllanmazsın. Ben seni öldürmekten sıkıldım diyor. Oo! Ben sizi dövmekten sıkıldım dedi. Balon kafa dur bekle, yerini sabitleyelim. Lan sen kime? Ha bayılttım seni. Ne oldu bayıldın he? Ya yine bayıldım. Balon kafa bayılttım bayılttım. Bir de diyor ki kaçamazsın ben hızlı Süleyman. Ya ben burada kaldım. Heh, tamam bas gazına bas. Tamam hadi üzerinde zıplayalım gel. <laughs> Çok değil. Arkamı döndüm ya. Neyse arkadaşlar kıyafet kardeşliğinde olur böyle şeyler. Troll fırsatımız var ama yakalarsak. Önümden vursaydı troll yapardım ona. Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun? Kindi kini çaldım. Ya al işte kimdi kimi bırak ya. Arkadaşlar Süleyman diyor ki kiralara zam mı yapsak? Zaten 15.000 beğeni zor geçiyoruz. Bakın lütfen. Bu zam yapmadan kesinlikle like'ları yükseltmek lazım. Süleyman abi bak sabahtır voltamı kesiyorsun. Bir sıkıntı çıkacak ha. Yemin ederim bayıltırım seni ha. Ya siz kime troll yapıyorsunuz nublar? Arkadaşlar gerçekten bak benim önümü kesip kesip duruyor. Sinirlendim. Bu akıllanmaz ha. Harbi diyorum bak. Tipe bak. Bak bak bak. Yok ya harbiden biz bunu nasıl yok edebiliriz balon kafa? Bir fikrin var mı? Bu dayak arsızı. <laughs> Evet dayak arsızı falan olmuş. Şuna bak ya. Bir de hızlı koşuyor ha. Bence gönelim. Aslında gömmek <laughs> mantıklı ama. Bak öyle vurma vurma. Aynı anda vuracağız. Aynı anda. Sen kimi kovalıyor? Balon kafa kaç. Kaç ben kurtaracağım seni. Allah! Şuna bak. Süleyman sen hile misin lan? Oradan oraya nasıl ışınlandın? Tunolcu. Arkadaşlar balon kafa nerede? Evine mi saklandı? Kafa atmış yine ya. Ödüm koptu ya arkadaşlar. Balon kafa kafaladı yine. Evet görmüş olduğunuz gibi. Demek ki neymiş? Kafasıyla kendini yumuşatıyor. <laughs> Hey hey hey. Hey sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ölmedim. Ölmedim ki. <laughs> Öldüm ya. Arkadaşlar Süleyman abi yine bize böyle sinirli sinirli konuşuyor. Biz bunu bir kere daha trolleyeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Bunu trollemenin başka yollarını da bulacağız. Ne oldu balon kafa? Dur burası trollü bölge. Yoldan gidelim. Ne yapacaksın? Bizim eşyaları ne zaman bulacağız? Bilmiyorum ki. Keltoşum nasılsın? Burnun kapıya sıkışsın dedi. Yemin ederim öyle dedi balon kafa. Ben demedim. <laughs> Vallahi ben demedim. <laughs> Süleyman en zengin köylü diyor bak. Vallahi billahi akıllanmaz arkadaşlar. Gerçekten. 10-15 tane kafa atıyor bir de. Tamam gel gel balon kafa. Gel ben seni çekiyorum hadi. At kafa at. Bayılmadı bu sefer. Aa, <laughs> bence bir şey diyeyim mi? Şey oldu, dayanıklı oldu. Aynen. Ya iyice gerileyim, tamam. İyice geril, iyice geril geliyor evet. Balon kafa atladı. Hayda. Balon kafa bir sıkıntımız var. Bu adam kafa yemedi. Nasıl ya bilmiyorum ki.
Nereye gitti bu? Biraz daha geri. Biraz daha hızlı git. Hızlı git. Koş. Arkadan destekleyeceğim seni. Hadi. Hadi. Bayıldı mı? Helal. Ne oldu? Bayıldın yine. Hak etti ya. Çoktan hak etti. Arkadaşlar biz bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Süleyman abi yine formunda. Kıyafet kardeşliği yaptık ama hiç güvenmiyorum sana. Bak köpekin nerede? Ha köpekin gitti diyorum. Tamam gitsin. Elmas ver bulayım. Ya tamam al al. Fidyeci al. Al fidyeci seni ya. Kesin buralarda bir yerde de bulacaktım. Nerede? Buradaymış. Ben de diyorum ki köpkekimi bırak, bir dahakine elleme. Gel köpkek. Gel bakayım gel hadi gel bili bili. Gel lan. Tamam. Az da bayıltıyordum seni ha. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Ölmedim. <laughs> Ya Süleyman abi de trollendi. Ben de trollendim arkadaşlar. Süleyman abi ölmüyor ya, ölmüyor. Bu nasıl bir şey ya? Eyvah, Balon Kafa da trollendi. Geçmiş olsun Balon Kafa. Evet, görmüş olduğunuz gibi o da öldü. Son kez ne diyorsun Süleyman abi? Bir konuş bakalım. Balon Kafa bu konuşmuyor. Küstü mü acaba? Süleyman küstü mü? Kaçamazsın. Ben hızlı Süleyman. <gasps> Eyvah. Allah! Hile la bu adam. Bu adam hile bu arada balon kafa. Bak işte. Hileci Süleyman. Hileci Süleyman. Hileci. Arkadaşlar hile yapıyor ya. Işınlanıyor falan. Gerçekten çok terbiyesiz ya bu. Balon kafa gel lan, sen kim bayıltıyorsun? Arkadaşlar bir dakika, kaçma gel, dayak atacağım, yapma dur ne olursun. Aha yalvarttık. <laughs> Ne oldu Süleyman? <laughs> Yapma dur ne olursun diyor ya. Arkadaşlar biz kaçalım. Bu kalkınca birazcık sinirlenebilir. Kendinize iyi bakın. Balon kafa ile Süleyman'la daha da çok uğraşacağız. Ya balon kafayla daha çok uğraşırım da. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Süleyman'la da uğraşırız ya. Bilmiyorum. Şöyle karatayım birkaç tane. Ne? <laughs> Bak bak. <laughs> Ne buldun?